Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomu palamut sezonundan dolayı palamut avcılığına gönül vermiş, merak eden arkadaşlar için hazırlıyorum. Kusura bakmayın, bu arada biraz çevreden sesler gelebilir. Normal doğal ortam. Teknede çekmek istedim bu videoyu. Kapalı ortamda çekmek istemedim. Evet, şimdi burada benim kendi kullanmış olduğum palamut çaparelerim mevcut. Bu çapareler üzerinde ben ne kullanıyorum? Kendi tecrübelerime göre sizlere palamut çaparasında olması gereken, palamut avında çapara nasıl kullanılır? Bu tarzda bilgileri arkadaşlar kısaca kendi tecrübelerime dayanarak anlatacağım. Tabii ki daha tecrübeli arkadaşlar olabilir, daha tecrübeli ustalarımız olabilir. Onların görüşlerine her zaman saygımız var. Ben de arkadaşlar bolca palamut tutan biri olarak sizlere kendi tecrübelerimi aktarmak istiyorum. Soran arkadaşlar vardı videolarda. Arkadaşlar benim bu sezon ava gittiğim palamut çapara şu şekilde. Şöyle gördüğünüz gibi palamut çaparası Karadeniz'de böyle bu şekilde ahşap kasnaklara dolanır. Ya da bu köşeli olabilir, şu şekilde olabilir. Evet, yani bu fark etmiyor. Genelde bakın aynı tarzdır. Kimisi biraz daha büyük, kimisi biraz daha küçük. Şekil farkı vesaire farkı. Evet, genelde bu iki çapara kullanılır. Çaparalar arkadaşlar amatör balıkçılık için yeni çıkan tebliğlerde on beşli kanca amatörde kullanılmasını öngörüyorlar. Ticari balıkçılar da kanca sayısı yok arkadaşlar. kırklı, ellili, altmışlı, yüzlü kullanan arkadaşlar var. Onlar ticari plakalı teknelerde ticari plakalı seri numaralı çaparalarıyla istedikleri kanca sayısıyla av yapabiliyorlar. E bunu da buradan aydınlatmış olayım bu konuyu. Şimdi arkadaşlar palamut avında çapara çok önemli. Fakat palamut yakalayabilmek için sadece çapara değil, teknenizi de çok iyi tanıyor olmanız lazım. Çok iyi tecrübe ediyor olmanız lazım. Ben şöyle oturayım sizlere daha rahat arkadaşlar şey yapayım. Çaparanızı açtığınız zaman teknenin pervane suyu çok önemli. Teknenin hızı çok önemli. Denizin akıntısı çok önemli. Takacağınız akıntıya göre kurşun çok önemli, mevsim çok önemli, suyun sıcaklığı çok önemli arkadaşlar. Birçok faktör var palamutu verimli bir şekilde avlayabilmeniz için. Bazen gün boyu geziyorsunuz, bir tane palamut vurmuyor. Bazen arkadaşlar e, gidiyorsunuz, bolca palamut yakalıyorsunuz. Palamutun nazlı olduğu zamanlar var. Palamutun aç olduğu zamanlar, yemlenmek içgüdüsüyle sürü halinde dolaştığı zamanlar var. Bugünlerde avcılık farklı oluyor. Bir gün önce dünyanın balığını yakalayabiliyorsunuz. Ertesi günü Oynaklar görmenize rağmen oynakların içine giriyorsunuz fakat balık alamıyorsunuz. Yani bu balığın tokluğundan dolayı oluyor, havanın şartlarından dolayı oluyor, sizin çaparanızdan dolayı oluyor, her şey olabiliyor. Ben burada işi uzatmadan sizlere kısaca videonun içerisinde anlatabildiğim ölçüde hemen bu işin püf noktalarını kendimce anlatmaya çalışacağım. Arkadaşlar sezon ilk açıldığı zaman on beş Ağustos'ta çingene palamutu çıkar. Çingene palamutu için iki sıfır kancalar uygundur. iki sıfır kancalarla çaperenizi donatırsınız. Şu takım komple çapere takımı. Çapere takımını yaparsınız. Kanca sayısınız da amatör avlanıyorsanız ona göre, ticari avlanıyorsanız ona göre belirlersiniz. Haricinde donatacağınız kancalar iki sıfır kancalarda martı tüyü, kas tüyü, horoz tüyü, işte kanarya tüyü vesaire tüyü tüyler kullanılıyor. Ördek tüyü, ördekte de çıkrıkçın ve çamurcun tüyleri kullanılıyor. Değişik şekilde tüy kombinasyonları yapıyorlar. Ben kendi açımdan gene söylüyorum. En verim aldığım çapara palamutun en sevdiği bana göre ve en uzun süre suda dayanan, tüyleri kopmayan, aşınmayan çapara arkadaşlar martı tüyü çaparalar oluyor. Fakat martı tüyünün içerisine o balığın sırtındaki gri rengi, hamsinin özellikle palamut hamsiyi yer bu mevsimde. Tam böyle hamsi yavrularına yemlenir. Koyuluğu verebilmek açısından çıkrıkçın veya çamurcun tüyü, tıkır ördek tüyü deriz. Biz mart ördeği tüyü deriz ya da avcı olduğumuz için biz hani türleri ayırt edebiliyoruz. Bir martı tüyü, bir çıkrıkçın tüyü ben kullanıyorum çaparamda ki o hamsinin sırtındaki siyahlığı çaparaya yansıtabilmemiz açısından. Tabi bazen sadece beyaza vuruyor, bazen beyaza vurmuyor. Dediğimiz gibi bu şekilde çıkrıkçın tüyü istiyor. Burada birçok faktör var arkadaşlar. Suyun bulanıklığı, yağmurdan sonra mı oluşu, suyun netliği. Berrak bir suda bu dediğim arkadaşlar elimdeki çıkrıkçın tüylü çaparalar iş yapıyor. Onun dışında bu sene yeni kullanmaya başladım. Bazı tüyleri, martı tüylerini yapmış olduğum, almış olduğum, çaparayı almış olduğum ustam, Murat ustam, buradan selam olsun. Özel yaptırıyorum. Şu şekilde özel çapara boyayan kalemlerle bakın. Pembeleri görüyor musunuz? Yeşilleri görüyor musunuz arkadaşlar? Glovlu kalemle arkadaşlar boyuyor. Bu glov ne işe yarıyor? Gün batımı ve gün doğumunda arkadaşlar suyun içinde glovu biliyorsunuz parlıyor ama hepsini değil. Arada bazı kancaların tüylerini ki o balık onu gördüğü anda ona hamle yaparken diğerlerini de görüyor zaten. Benim düşüncem bu şekilde.
Evet, palamut on beş gün sürer arkadaşlar. Çingene palamutu. bir Eylül'de on beş Ağustos'ta açıldıktan sonra bir Eylül'de artık balık çingene palamutundan çıkmaya başlar. Palamuta dönmeye başlar. O zaman üç sıfır kancaya geçeceksiniz arkadaşlar. Bu kancalar uzun pala ve kısa pala olmak üzere değişiyor. Bakın buradaki kancalar çaparamdaki uzun pala kancalar arkadaşlar. Ve martı ve çıkrıkçının tüyü görüyorsunuz ve araya simler katılıyor. Balığın gözünü alsın diye. Özellikle bu simleri de sardalya rengi simler seçerseniz, hamsi rengi ve sardalya rengi, balığı kandırmanız daha kolay olur. Ve kancanız biraz arkadaşlar kalın olursa ağzı açma yapmaz, bükülme yapmaz. Çünkü balık irileştikçe kancayı bükmeye başlar. Oltadan çıkarırken kanca bükülür. Ya bu hususlarda kalın olmasının kancanın avantajı oluyor. Onun haricinde bakın burada normal pala bir çapere kancamız var. İkisinin de markaları farklı arkadaşlar. Her ikisinin markaları da. Burada da evet gördüğünüz gibi martı tüyü kullanılmış. Çift martı tüyü kullanılmış. Çapereleri yaptırırken tek tüylü yaptırmayın asla arkadaşlar. Mutlaka kancada çift tüy, iki martı ya da bir martı bir çıkrıkçın ya da üç tüylü de yaptırabilirsiniz. Daha güzel olur bana göre. iki martı bir çıkrıkçın tüyüyle arkadaşlar, yani tıkır ördek tüyüyle araya da sardalya rengi simler koyarak on numara kanca olur. bir Eylül'den itibaren üç numara kancaya arkadaşlar geçin. Balık irileşmeye başlıyor ve üç numara kancayla devam edin palamutun sonuna kadar. Bu üç numara kanca toriyi de alıyor arkadaşlar. Yani torik için ayrıyetten dört numara dört sıfır yani ya da beş sıfır balık çok böyle kilo üstüne çıktığı zaman kancalar kullanmanıza gerek yok. Çünkü toriğin arasında normal palamutlar da olabiliyor. Bu sefer beş sıfır kanca dört sıfır kanca fazla geliyor normal palamutlara. Verim düşüyor. üç sıfır kancayla arkadaşlar bütün sezon boyunca işin aslı av yapabilirsiniz. Ve uzun pala tercih edin. Benim tercihim. Bakın burada her ikisini de yeni yaptırdım. Bu çaparamı daha hiç suya atmadım. Bu kısa pala arkadaşlar. Paslanmaz seçmeye çalışın. Ben şu kancamız arkadaşlar Juvella'nın bin üç yüz seksen iki serisi. Bunun daha inceleri var. bin üç yüz seksen iki iki D diye geçiyor. Onun da daha inceleri var. bin üç yüz seksen iki dört D diye geçer. Daha incelerini arkadaşlar lüfer çinekop avlarında kullanılıyor. Palamut avında sadece bin üç yüz seksen ikisini yani en kalın olanı kullanmanızı tavsiye ederim.
Haricinde çaparalar arkadaşlar farklı farklı. Bakın her ustanın çaparası farklıdır. Çapara alacağınız ustayı çok iyi bilin. Çaparalarını arkadaşlar kullanan arkadaşlardan mutlaka dinleyin nasıl olduğunu. Çünkü bu sezon iki tane çapara patlattım. Düğüm çok önemli. Düğümden kesti arkadaşlar çaparanın bir tanesi. Bir tanesi de fırdöndüden açtı. O benim bağlama hatamdan dolayı balık yüklendi. Güzel düğüm atmama rağmen orada bir ekstra önlem alıp da düğümü fazladan atmayışımdan dolayı fırdöndüden çözüldü. Fakat balık yüklendiği zaman inanın yani on balıktan sonrası her zaman çaparayı patlatma riskiniz var. Bazen çaparalar on beş balık, yirmi balık, ticarilerde otuz kırk balığa kadar doluyor. İğne iğne doluyor çaparalar güzel bir oynağa girdiğiniz zaman. O yüzden bedeni ve kösteği arkadaşlar seçerken mutlaka kalın seçin. Palamutun ilk çıktığı zamanlar çingene palamutunda kösteği arkadaşlar kırk beşlik ya da kırklık seçebilirsiniz. Bedeni de elli beşlik seçebilirsiniz. Fakat bir Eylül'den itibaren mutlaka altmışlık kösteğe ve seksenlik bedene mutlaka geçin. Çaparalarınız kuvvetli balıklara, balık büyüdüğü zaman yüklü balıklara dayanıklı olsun. Burada usta çok önemli. Düğüm arkadaşlar. Bazı düğümler çapara sıkıştıkça kendi kendini keser. Bedeni keser ve gider. Yani çaparanın düğümü burada özeldir. Bakın arkadaşlar, ben size burada çapara köstek düğümü göstereceğim. Buradan görebildiğiniz ölçüde. Bakın. Burada köstek düğümlerini görüyor musunuz? Normal bizim dip oltaları gibi değildir bunlar. Hem aşağı yukarı kaymasın diye hem de bedeni kesmesin diye bunlar özel çapara düğümleridir. Şimdi bu da aynı ustanın arkadaşlar. Bakın düğümler aynı. Burada yine biz balığa bolca çıktığımız için takımlarımız da patladı bu sene. İki tane takım patlattık. Mutlaka yedeğini yaptırdık yine her ihtimale karşı. Bunlar ustanın elinde olanlardı. yetmişlik bedene altmışlık köstekler arkadaşlar. yetmişlik bedene altmışlık köstekler. Balığı çekiyor bu mevsimde. Sıkıntı yok. Fakat gam yaptırıyor arkadaşlar. İnce misine her zaman gam yapmaya daha müsaittir. Balık gelirken döne döne geldiği için balığın takıldığı oltalar muhtemelen gam yapıyor. Fakat misine kalınlaştıkça gam olayı azalır ve misinalarınız esnek olsun. Kazık gibi olmasın. Gam yapmayan misineler olsun seçildiği zaman. Özellikle lateks misineler. Bunlarda florokarbon çok önemli değildir. Bakın burada köstekler arkadaşlar sıfır altmış, Beden sıfır seksen arkadaşlar ve bakın bu çaperemde yine, evet, bu başka ustanın çaparasını açmışım. Bakın bir tane martı, bir tane çıkrıkçın tüyü ve üç sıfır arkadaşlar palalı kanca arkadaşlar. Şu kancalarınızı mutlaka, kancalar sert olmalı. Balık takıldığı zaman büyük balık bu kancaların ağzı açıyor. Bunları böyle parmakla bastırmak zorunda, yerine oturmak zorunda kalıyoruz. Yoksa aksi takdirde bir sonraki atışta balık vurduğu zaman kancadan kurtuluyor. Bakın sim olayı da şu şekilde, fazla simi abartmadan, hatta buna bir iki tane daha ilave edilebilir. Damla sim vesaire. Evet, bu şekilde çaparalarımız geliyor. Koptuğu zaman ya da eskidiği zaman söküyoruz. Tekrar doluğa arkadaşlar bunları doluyoruz. Ya bunu geniş bir ortamda açıp dışarıda doluyoruz ya da suya salıyoruz giderken belli bir hızda. Suda açması kolaydır. Açılır ve direktman buradan klipsten bağlayabilirsiniz. Bakın bunun köstek düğümlerine bakın arkadaşlar. Bu da başka bir ustanın çaparası. Bakın deminkiyle alakası yok. Köstek düğümlerini görüyor musunuz? Evet. Bakın köstek düğümleri. Bu ustamız da kendine göre düğüm atmış. Evet, bakın düğümleri bu şekilde. Evet, diğer arkadaşlar balık büyüdüğü zaman, torik olduğu zaman içinde çaparalarımız, iğneler kalabalık olduğu için böyle poşete koyuyoruz. Karışmasın diye. Hatta şu şekilde yapılırsa poşetin bir kolundan geçirilip üst kısım şu şekilde yapılırsa iğneler ayrı, beden ayrı arkadaşlar, karışmaz. Evet. Bu bayağı ağırmış. Bunu özel yaptı Murat Usta bana. Fransız iğnesi arkadaşlar, paslanmaz, galvaniz çelik. Özel, çok sert bir iğne. sıfır seksen ana beden çaparanın. Bakın gene bağlama düğümleri aynı şekilde. Bir tane çapak yok düğümün üstünde. Ve sıfır altmış arkadaşlar köstek. Yani ve çaparalarımızı göstereyim. Murat Usta bunu bana özel yaptı. üç tüylü arkadaşlar. iki tane martı tüyü var. Bir tane çıkrıkçın tüyü var. Artı sardalya simleriyle de takviye ediyor. Bakın çaparamız. Şimdi iğnenin markasını unuttum. üç sıfır Fransız iğnesi, V ile W ile başlıyordu iğnenin markası. Unuttum, bilenler bilir arkadaşlar. Bunlarla inşallah torikleri Torik olduğu zaman normal palamut da dahil olmak üzere hepsini avlar arkadaşlar. Evet, çok güzel bir çapari. Gerçekten. Bu arada tarif vereyim arkadaşlar. iki bin yirmi dört Eylül dokuz Eylül'deyiz. Çapari fiyatlarını da söyleyeyim. Biz bölgemizde bu ellili çaparileri yedi yüz T L'ye yaptırıyoruz iyi ustaların çaparilerini. beş yüze yapan ustalar var. Yaptırdım beş yüze. İki tane beğenmedim arkadaşlar. Köstekler kayıyor aşağı yukarı. Balık vurduğu zaman üstteki balık alttaki balığa yapışıyor vesaire, bir şeyler oluyor ya da vurmuyor balık. Yani gerçekten ustalar emeklerini istiyorlar. Arada iki yüz lira fiyat farkı var ama değiyor arkadaşlar. Yaktığınız benzine ya da mazota o kadar dolaşıyorsunuz. Yan yana gidiyorsunuz. Yanınızdaki arkadaş hiç alamıyor. Balıklar sürekli size vuruyor arkadaşlar. Bu tesadüf değil. Bu çapara faktörü bir. Teknenin, çaparanın donanımı iki. Teknenin hızı üç. Ve balık vurduğu zaman da çaparıyı mutlaka yedirmeniz lazım. Bir tane iki tane balık vurur. O bir iki tane balık vurduğu zaman bazen diğerleri de hücum eder. Bazen etmez. Öyle kalır. İşte o etmediği esnada çaparayı biraz arkadaşlar boşlayıp tutmanız lazım. Boşlayıp tutmanız lazım. Hız kesmeden aynı hızla devam ederek ki çapara ne zaman yüklenirse hızınızı o zaman yavaş yavaş bin devirlere kadar düşürebilirsiniz. Daire çizmeye başlayabilirsiniz ve çaparayı dolağa, biz buna dolak diyoruz arkadaşlar, çaparayı sardığımız ahşaba. Dolağı sonuna kadar açın mutlaka. İpin fazlasını teknenin içinde bir kenarda bırakın ve ipi arkadaşlar yaklaşık olarak işte buradan iki üç metre salın, ipten tutun. Elinizi kesmesin çünkü misine. Vurduğu zaman balık yüklenirse de dönme payı için, çünkü o sandal giderken balık birdenbire yüklenirse ipi bırakmazsanız çapara patlar. Yavaş yavaş ipi salmaya başlayın böyle. O sırada dümeni çevirmeye başlayın ki balığın hızınızı biraz azaltma imkanınız olsun. Dönme imkanı, balığı alma imkanı. Boşlamayın da. Boşlarsanız çapara gerginlik azaldığı anda misinedeki fazla dönerseniz ya da hızı fazla keserseniz çaparanın üzerindeki balıklar birbirine girer arkadaşlar ve top halinde balıkları çekersiniz. Çek, yani çekmekte zorlanırsınız. Top halinde balık çok zor geliyor. Üçlü top, beşli top böyle balık birbirine ve çaparayı arkadaşlar çöp yapıyor. Top olduğu zaman balıklar. Bu sene, bu sezon başıma geldi bir sefer. Neyse üç dört kanca feda ederek kurtardık çaparamızı, düzenledik. Onun dışında arkadaşlar kaçlı kanca kullanacaksanız çaparanızı açıyorsunuz. Ona göre ustaya yaptırıyorsunuz ya da alıyorsunuz ustaların yapılmış hazır çaparalarını satış noktalarından. Bedenlerimiz şöyle. Ben size boş bir beden getireceğim şimdi. Arkadaşlar bakın, bu boş kasnak. Altta tel ya da kalın misine yüz ellilik iyice gerdirilmiş olacak ki şu şekilde düzen alabilirsiniz kasnakta. Misine kalınlığı arkadaşlar, buna dolak denir.
yüz ellilik olması her zaman iyidir. yüz yirmilik de kullanırlar ama yüz yirmilik arkadaşlar çok sağlıklı değil. Bazen misineden tutmanız gerekir çünkü. Balık yakında vurur hemen pervane suyunun. O zaman ipi fazla salamazsınız. Hatta misineye geçersiniz. Bu yüz ellilik misineyi tutmanız daha kolaydır her zaman. Düğümlerinizi çok iyi atın arkadaşlar. Düğümlerinizi çok iyi atın. Fırdöndüleriniz güzel, paslanmaz ve dayanıklı olsun. Evet, bu yaklaşık olarak arkadaşlar on metre on iki metre civarında yüz ellilik misinayı satın almış olduğunuz çaparaya klipsliyorsunuz. Sağlam bir klipsle yine. Ve on metre on iki metre misinadan sonra arkadaşlar bu misineyi yine kalın bir fırdöndüyle bu şekilde sıfır dörtlük ya da sıfır üçlük ipek ip kullanırsanız daha iyi olur. Su çekmeyecek, su emmeyecek ya da iskota kullanabilirsiniz. Usturmaca iskota ipi kullanabilirsiniz. İple yine bu ipimizde boyu on on iki metre, on beş metreye kadar çıkabilir bu ipimizin boyu. Dolağımıza en başa dolayacağız ve ipimizi buradan sabitleyeceğiz. Bakın hepsinin sabitleme şeyleri farklıdır. Bakın bununki buradan sabitlenmiş. Yani her dolak ustaları da var arkadaşlar. Bununki buradan sabitlenmiş. Her dolağın farklı oluyor gerçekten. Şimdi kurşun. Önemli bir konuda çaparadaki kurşun. Bakın arkadaşlar bunda şu anda otuz gram bir kurşun var üzerinde. Fakat bu sezon avlanmış olduğum çaparamda üzerinde elli gram bir kurşun var. Ben bu elli gram kurşunu direktman nereye koyuyorum? Arkadaşlar şuraya koyuyorum. Şunun önüne şu, yani çaparayı bağlayacağım fırdöndünün, klipsleyeceğim fırdöndünün hemen önüne bu delikli elli gram kurşunu koyuyorum. Kimisi yüz gram koyar, kimisi yüz elli gram koyar. Ama ben çaparanın çok dipte bu mevsimde verim yapacağını düşünmüyorum. Bana göre biraz yüzeyden gelmesi bu mevsimlerde suyun sıcak olduğu zamanlarda, özellikle oynak zamanları daha iyi. O yüzden çapara havalanmasın diye sadece bu fırdöndünün de kendi bir ağırlığı var zaten. Ve üzerine elli gram, kırk gram tek kurşunla av yapıyorum ben kendim arkadaşlar. Burada giderken dalgalı havada, ağır havalarda çaparadaki zaten tecrübe ederek ipin gerginliği, elinizdeki ipin gerginliği sizin hızınızı otomatikman ayarlattıracaktır.
Ortalama dört buçuk knot ile beş buçuk knot hava şartlarına göre hızda palamut suyu yapıyoruz. Arkadaşlar, güzelse pervaneniz, güzel pervane suyu yapıyorsa, çaparalar pervane suyunda yavru balık oynakları gibi hareket edebiliyorsa verimi artırıyor. Artı tüyleriniz güzelse verim artıyor. Artı balık yüzeydeyse bu mevsimlerde çapara yüzeyden iz yaparak gelirse bana göre verim artıyor. Soğuk sular soğumaya başladığı zaman, balık dibe doğru çökmeye başladığı zaman kurşunu arkadaşlar ağırlaştırabilirsiniz o zaman. Balık çünkü yüzeye çıkmak istemeyebilir belki. Çıkıyor ama çıkmak istemeyebilir de. O zaman deneye deneye arkadaşlar bunu hava şartlarına göre, balığın o günkü huyuna suyuna göre kurşunu hemen çoğaltabilirsiniz, eksiltebilirsiniz vesaire, anında çevirebilmeniz lazım çaparalarınızı. Ekstradan burada söylemek istediğim, dümeni tutan arkadaş, teknenin dümenini tutan arkadaş, yani şu şekilde tarif edeyim. Çaparayı tutuyorum tek elimle. Tek elimle de dümeni kontrol ediyorum ve gazı kontrol ediyorum. Balık vurmaya başladı. Birdenbire doldu. O esnada dönüş yapmam lazım. Ondan sonra yavaş yavaş gazı kesmem lazım. Burada çaparayı tutan arkadaş farklıysa, dümeni tutan arkadaş farklıysa, bu arkadaşın eline palamut bindiği zaman uygulanan basıncı dümendeki arkadaş bilemez. Dümeni ne kadar kıracağını tam olarak tahmin edemez. Hızı ne kadar keseceğini tam olarak tahmin edemez. Yani vurdu vurdu der buradaki arkadaş. Öteki arkadaş der ki vurdu, ben biraz daha doldursun da düz gideyim. Daha dönme işlemine başlamayayım. Çapara patlar. Ya da u doldu der. Halbuki beş altı tane balık vardır. Hemen dönmeye başlar. Hızı düşürmeye başlar. Bu sefer beş altı balıkta kalırsın çaparayı dolduracağın yerde. O yüzden koordinasyon çok önemli. Yani bir kişinin, usta bir kişinin hem çaparayı tutması, hem gazı kontrol etmesi, hem dümeni kontrol etmesi verimi her zaman yüksek tutar. Ama çıktınız arkadaşlarla keyif için, sen çaparayı tut ben dümene geçeyim şeklinde. Tabii ki o zaman da arkadaşlar birbirinizle uyum içinde olmanız lazım. Birbirinizin ne demek istediğini çok iyi anlamanız lazım. Yani iyi bir buddy olmanız lazım ki vurdu devam et, vurdu ondan sonra dönüş yap, vurdu e, gazı hafiflet hemen diye size komut verebilmesi lazım. Sizin de bir yandan takip etmeniz lazım gerginliği. Yani bu avlarda bu işler önemli gerçekten. Palamut bazen her yer palamuttur. Palamut vurmaz. Vurmayabilir arkadaşlar. Balık toktur.
Mesela geçen gün balığa çıktık. Gırgırlar her yeri sarıyorlar. Gırgırların dibine kadar gittim. Balık yok. Gırgırlar bir oraya yarışıyor, bir buraya yarışıyor. Ya çaparayla yani balık gözükmüyor ama oynak yapmıyor zaten bu sene. Yani tesadüf takılması lazım. Takılmıyor. Balık arkadaşlar derine inmiş. Tabi gırgır ağları derin olduğu için derindeki balığı sarabiliyor ve alabiliyor. Radarlarıyla da görüyorlar. Biz bunu hem göremediğimiz için hem de derindeki balık üstteki çaparaya vurmadığı için hep boş geçtik. Ne yaptık? Balığın akşamlamasını bekledik. Yani akşam suyunda balık kıyılar arkadaşlar genelde. Kıyıya doğru geldik. Kıyıya doğru gelince balık ne kadar derine gidecek? Kıyı yirmi metre ise en fazla ineceği on beş metredir balığın aşağıya. Hatta suyun üstünde dolaşır. O kadar da inmez. beş metrelerde, üç metrelerde bazen oynak yapar. O yüzden e, akşam suyunda ve sabah suyunda balık genelde kıyıda olur. Ya da lodos estiği zaman bizim bu Karadeniz'de, yani karadan denize rüzgar estiği zaman genelde sabahları eser bu saat ona kadar. Balık kıyılar arkadaşlar. Evet, Yusuf abi de arkada palamut hazırlıklarını yapıyor bu arada. Tak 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 tak. Kendine göre en kolay şekilde çapara çekme için kayığına bir aparat yaptırıyor. Ona da kolay gelsin diyoruz buradan. Bugün denizde kaldım. Kendisi geldi beni sağ olsun yardıma çekti. Yani denizde çalıştırdık tekneyi. Kablosu çıkmış yerinden akünün. Klipsin daha doğrusu, Clemens'in. Bantlı olduğu için de görememişim. Şöyle bir kabloyu çekince elime geldi. Bantı çözdüm hemen. Tekrar yerine takıp penseyle sıkıştırıp devam ettik. Palamut'ta mutlaka yanınızda badiniz olsun arkadaşlar. Hava şartları kötü olur. Balık açıkta olur. Açılmanız gerekir. Tekneniz arıza yapar. Hava bozar. Sizi daha da ilerilere atar. Mutlaka yanınızda bir arkadaşınız olursa, teknenizde de bir ip olursa kendisini ona bağlayıp sizi arkadaşlar emniyetli bir şekilde kıyıya ulaştırır. Evet, buradan aklıma gelenler bunlar. Bunun dışında tabii birçok ustalık var Palamut'ta. Her ustanın kendine göre teknikleri var. Ben burada kısaca hemen videoyu daha fazla uzatmamak amacıyla özetle ana noktalara değindim. Bunun daha birçok palamut avcılığının püf noktası var. D M'den yazabilirsiniz merak ettiğiniz konuları. Yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Instagram'dan Balık Rotam kanalından takip edebilir, D M'den yazabilirsiniz. Videoyu da beğendiyseniz beğeni atıp abone olmayan arkadaşlar da abone olursa kanalımız hızla büyüyor sizlerin sayesinde. Evet, büyük bir aile, inşallah daha büyük bir aile olmaya doğru gidiyoruz. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.